Bu yıl dördüncüsünü düzenlediğimiz Engelsiz Kariyer İşveren Farkındalık Ödülü iki bin on üç töreni başlıyor. Bu yıl dördüncü düzenlenen İşveren Farkındalık Ödülü iki bin on üç Engelsiz Kariyer'e kurumsal üye olan firmalar arasından seçilen sadece bir firmaya veriliyor. Aslında her yıl üç firmaya veriyorduk ama bu yıl bizim kriterlerimize en yakın sadece bir firma olduğu için bir firma alacak. Firmalar tarafından engelli adaylara seçme ve yerleştirme sürecinde doğru pozisyonlarda görev verilmesi, diğer çalışanlarla ayrım gözetmeksizin fırsat eşitliği oluşturulması ve engelli çalışanların işveren memnuniyetlerinin araştırılması değerlendirme kriterleri arasında yer almaktadır. Profesyonel yaklaşım, duyarlılık ve farkındalık ve değer, değer yaratma örneği sergileyen bir firma, danışma ve değerlendirme kurulumuzun yaptığı değerlendirme sonucunda İşveren Farkındalık Ödülü iki bin on üçün sahibi oluyor. Şimdi ödülün sahibi olan firmayı açıklamaya geldi. Ve bu yılın sahibi ve tek firma Doğuş Otomotiv. Şimdi farkındalık yaratan firma olarak ödüllerini almak üzere Doğuş Otomotiv İnsan Kaynakları ve Süreç Yönetimi Direktörü Ela Kulunyar'ı alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Ve ödülünü vermek üzere de Genel Müdürümüz Hasibe Kızıltaş'ı sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ee, özellikle Mehmet Bey sizin nezdinizde. Ee, bu konuya önce bizim şirketimizde de farkındalık yaratmakta sizin de büyük çabalarınız, desteğiniz oldu. Artı Otomotiv Distribütörleri Derneği'nde de bu konuda büyük gayret gösterdiniz ve hepimize toplumumuzun çok önemli bir parçası olan bu grupla ilgili neler yapmamız gerektiği konusunda ciddi önerileriniz, katkılarınız ve farkındalığımızı arttırmak adına gayretleriniz oldu. Yaptığınız seminerler, şirketimizde bize misafir, konuk olarak getirdiğiniz konuşmacılar çok etki yaptı. Şirketimizde herkes bu konuda kısa bir dönemde e, farkındalığının arttığını dile getirdi. Bu çalışmalara biz de devam etmek istiyoruz sizlerin desteğiyle. Tekrar teşekkür ediyorum. Çok onur duydum bu anlamda.
Çok teşekkür ederim. Size de teşekkür ediyoruz.
Herkese teşekkür ederiz. Engelsiz Kariyer buluşması burada sona ermiştir.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.